Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün abimle birlikte Backrooms'ta tabii ki de evlenmece oynayacağız. Uzun zaman oynamamıştık. Abi ilk epi kim olsun, ben mi sen mi? Ben hazıra bastım abi.
Onu sen karar.
Hadi bakayım abi.
Bir şeyler falan bas.
O zaman abi taş kağıt makas yapacağız. Bir de biter. Tamam mı?
Tamam. Bu arada sonraki videoda da kasalım. Ben daha bu hesabı yine açtım.
Evet arkadaşlar, ben de kayıt ağda da şey yapabilirim. Dur.
Yani ben böyle olsun.
Taş kağıt makas dur.
Ben de taş kağıt makas şeyi var mı? Bakayım.
Yoktur. Sende yok. Sende yok abi. Neyse tamam, ilk epe ben olurum gel.
Tamam.
Backrooms yani çok.
Allah senden razı olsun abi.
Ben gireyim abi, senin girmene gerek yok.
Yapamazsam ben ne yaparım diye geldim.
Dur önce ben gireyim.
Tamam.
Ya yapamadım ya.
Sıra bende.
Nasıl yapıldığını unuttum ha, hatırladım.
Yo. Ben de yapamadım.
Ya ben atlayamıyorum. <laughs> Arkadaşlar oyunu mu unuttum ben ya?
Geldim.
Dur abi dur, uzaklaş.
Uzaklaş. Hadi.
Ha girmiyor.
Şimdi ben gideceğim.
Kutu kutu peşi, elmamı yeşi.
Ulan yanlışlıkla zıpladım ya.
Dur. Hayır girmedi. Arkadaşlar girince görüşmek üzere. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Backrooms'a geldik. Tabii ki de ben başardım. Abim bir şey başaramadı sağ olsun.
O zaman öylesine gezinelim mi? Az burada dönüşebiliyor muyuz?
Evet dur.
Ben onu merak. Benim çalı şeyi nerede? Çalı. Dönüşümü.
Dönüşün, dönüşmeyeceğiz. Bunları yapacağız. Ebelemece oynayacağız.
Bunlar.
Dur. Arkadaşlar ben şu interneti kapatmayı unutmuşum. İnterneti kapatıp geliyorum.
Aa, benim çizgiler mi oldu?
Yok. Doğru ya. Hadi abi ben...
Yeşil olan normal mi?
Hayır.
Yeşil. Yeşil olan mı?
Sen şimdi mor olacaksın. Ben yeşil.
Tamam, ben mor oldum.
Adın gözükmeyecek. Bak adın gözükmüyor.
Aa vallahi gözükmüyor.
Ben de ben de yeşil olacağım galiba. Ta ben sayıyorum, sen git.
Kaçıyorum ben.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
Bakalım ayıyı görecek miyim ben onu?
Uzaklaş, seni görüyorum. Yedi, sekiz. Tekrar. Abi adın gözüküyor.
Nasıl?
Bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Senin ne gözüküyor? Ben senin adını görebiliyorum şu an.
Ha tamam, daha saymıyorum. Şimdi ben seni şu büyük büyük yerde seni mi alacağım?
Bozmuş. Evet, bu kocaman yerde saklambaç oynuyoruz.
Ve bilemeyeceğim.
Lan.
Arkadaş.
Bir şey vardı orada, anlayamadım ki.
Siyah bir şey.
Siyahı yanlışlıkla.
Aa yanlışlıkla şeyi buldum lan.
Abi.
Sandığı. <laughs>
Ben öylesine geziniyorum ama bir sonuç yok.
Hmm, neredesin? Arkadaşlar ben bildiğim için. Senin adın gözüküyor.
Kaçış yok. Aa. Ulan seninkini de görüyorum. Böyle ama normalde yakında göremiyorum. Burası da boş. Lan. Hayır, burası da kapalı. Hayır.
Dur.
Hayır.
E, şimdi sen say abi.
Ben ebe oldum ya.
Ben mor oldum şimdi.
Şu köşeye saklandım. Heh.
Benim adım gözükmüyor şu an.
Ulan sus. Ulan susmuyorlar.
Boş ver.
İki kez sayacağım sonra biteceğim.
Yok yok. Bir kere saysan da olur. Boş ver.
Tamam.
Benim adım gözüküyor mu?
Bakayım.
He?
Yalan söylemeyeyim ama az önce gözüktü. Galiba yakın olunca görünüyor ama çok uzaklaşınca. Aa, gel.
Ay!
Ağzına canım.
<laughs>
Gel lan. Gel o. Gel lan.
Oy ya, hayır ya.
İşte bu. Evveladım seni.
Ben sayıyorum.
Okey. Bir saniye. Ben bir mor oldum önce.
Yeşil mi olayım?
Niye başladı?
Şimdi abi bak şöyle yap. Abi böyle B'ye bas.
Oh! Oğlum oyunun az önce üstünden geçtim. Bana bakıyordu.
Tamam ben sayıyorum.
Tamam tamam.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir.
Bakalım.
Neredesin?
Kapitalus ikiye bir Kapitalus alanındayız ya.
Neredesin? Göremiyorum seni.
Aa, futbol sahasını buldum. Dedik basayım mı?
Ya oğlum şimdi amacımız o mu?
Evet, konumuz bu değil. Burada bir sinirli garip bir şey var.
Ha, <laughs> şimdi say.
Ya.
Dur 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 ben mor olacağım.
Köşeye say. Tamam, ben saymaya başladım.
Kaç kaç kaç. Arkadaşlar ben kaçıyorum.
yedi.
Hayır ya kapalı.
Bitti. Gel.
Görüyor musun adımı?
<laughs> Oh, kafana değdim.
Oy.
Kafana değdim. Kafana değdim.
Abi baksana rengin. Uy. Abime. Abi dokunman lazım. Hayır ya oğlum böyle şans.
İşte.
Tamam.
Hadi. Ben buyum şu an.
Tamam ben saymaya başladım.
Ama ben öyle şeyini bulamadım sandığı. Sandık vardı, bulamadım.
Allah ben iki üç kere buldum.
Ya.
Arkadaşlar kaç kere buldum yorumlara yazın. Aa ben saydım.
<laughs>
Neredesin? Senin buradan <laughs> gittiğini gördüm ben. Yok buradan değil.
Kaçış yok.
Bu da diyor.
İmpostorun olduğu yeri. Ay.
İmpostor.
Artık buna impost onu. Arkadaşlar az kalsın sövüyordum da.
Ben şu an iyi ki. Allah. <laughs>
Arkadaşlar az.
Ulan ben senin az önce arkandaydım.
Arkadaşlar e, birazdan bir, bir kere daha görürsem söveceğim.
Kapalı. Aa, hayır, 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 hayır.
Oha!
Oy! Bu kez ben çalmadım. Koş, koş, koş.
Buradasın galiba.
Bismillah, yine siyahı. Üç kez siyahı gördüm ben. Ben sandığı hala bulamadım.
Ama abi arkadaşlar abi nereye?
Aa, çıkışı buldum. Bing bong bang diyoruz. Aa, üstüne atladım ya.
Aa, <laughs> dur ben şimdi mor oldum.
Başlıyorum saymaya.
Say.
Arkadaşlar bu arada tarihten görmüş olduğunuz gibi bugün yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı kutlu olsun.
Oğlum abi bir daha bir daha gördüm. Ya.
Demedin sen. Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun abi.
Evet. Cumhuriyet Bayramınız kutlu olsun arkadaşlar. yirmi dokuz Ekim. Arkadaşlar yine siyahı gördüm.
Hı.
Arkadaşlar var da bu o. Ne oluyor lan? Her yere gittiğimde orada orada iki kere çıktı.
Oyu. Bak galiba senin dediğin gibisi artık daha fazla çıkmaya başladı.
Çuvalıyor.
Ben yine aynı yere geldim. Artık burası aynı yerlermiş.
Abi orada orada iki tane çıktı. Arkadaşlar ama ben onlarda korkmadım.
Neredesin lan?
Ya sen neredesin?
Aha.
Ben senin adını görüyorum.
Ya hep aynı yerde takılıyorum ben. Burası da kilitli. Buraya geçtim.
Aa! Oy! Kaç kaç kaç. <laughs> Kaç. Kaç. Abi.
Aa.
Hayır. Hayır hayır. Arkadaşlar ne oluyor?
Seni görüyorum.
Oy.
Aa ya hep ben duvara takılıyorum.
Oy.
Ben böyle bir duvarım. Ulan yeter mi?
Oy hayır.
Aa bitti.
Arkadaşlar. Abi sen şimdi kaç, ben sayıyorum. Arkadaşlar bu videoya on like gelsin arkadaşlar.
Kaçma operasyonu bir.
Like söylemedim. Şu anlık sayıyor bizim ayıcığımız. Bir.
Aa ya hayır. <laughs> Bismillah. Hayır. <laughs> Ya her zaman aynı yerlere geliyorum, böyle iş mi olur?
<laughs> ben ben mor olup ben kaçıyorum şimdi. Bura kapalı.
Bu arada ben termometre kullanmadım hiç.
Var da kullanalım la.
Bence kullanmayalım. İyi olur. Ben kullanmadım.
Arkadaşlar oha ben hep senin yanında oluyor. Aa futbol yerini buldum ben.
Ben de buldum.
Hayır kapalı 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 kapalı.
Aa!
Hayır.
Uy! Uy!
Oğlum.
<laughs> Uy!
<laughs> Kaç kaç kaç.
Sayıyor.
Az mı olamadım ha? Mor olamadım.
Termometreyi kullan he.
Yok kullanmayacağım.
Kullanacağım ben.
Ben kullanmadan bile yedim.
Arkadaşlar. Oy, hayır. Bizim ayıcığımız şey yok. Çok tatlı.
Ulan hep aynı yerler.
Hı.
Bıktım lan. Aa, sandığı buldum sonunda. Sandık.
Sandığın ben nerede olduğunu biliyorum abi.
Lan reklama girdim.
Boş ver. Ben de <laughs> sana geleyim o zaman.
Yok lütfen gelme.
Ya bura kapalı mı?
Tamam ben sandığımı aldım.
Ya oğlum ben seni bulamadım. Ben şöyle gittim.
Yavaş yavaş adımlarla gidiyorum.
Oo, azıcık termometre fazlalaşıyor.
Aa!
Şimdi neredesin lan?
<laughs>
Abi şu an Allah ne verdiyse koşuyor.
Oraya gitmeyeceğim. Yine sandığa geldim.
Sanırım nerede olduğunu. Arkadaşlar aslında bilmiyorum da.
Selamun aleyküm. Hayır. Hayır. Oh.
Ay.
Ya Allah kaç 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 kaç.
Oğlum duvar takılıyor.
İlaç gibi koşuyor. Gel kapalı yere gel. Geliyor geliyor vallahi. Ne oluyor lan?
Hayır.
Garip garip şeyler oluyor artık.
Yeah.
Ya hayır. Yine sayıyoruz, yine sayıyoruz.
Aa bakıyor.
Ve bitti. Ulan. Az önce siyahiye geldi. Ay! Siyah, siyahı gördün mü?
Yok.
Dokundum. Oğlum ben senin.
Ay.
Oğlum rengin gitmiş, rengin gitmiş.
Ay.
Rengin gitmiş.
Tam sayıyor.
Ben de mor oldum.
Arkadaşlar gördünüz mü abimi?
Oğlum ikide bir moraya çöküyor artık lan.
Artık bunlar gitgide daha fazlalaşıyor. Benim ayı saymaya başladı. Bitti. Oha!
Oy! Ne oldu?
Benim ayımın hareket adımları gözükmüyor.
Gördüm az önce baga girdi senin ayı.
Hayır ben yap. Ama nasıl yapıldığını bilmiyorum. Niye?
Aa, geliyor. Delilo. Hayır. Kapalı bas. Hayır. Kapalı.
Aa!
Hayır. Hayır. Hayır.
<laughs> Ay!
Ah.
<laughs> Kapalı. Oha! Oha! Oha ya.
Oğlum lan duvar ben senin.
Aa, aa, oy.
Oğlum yavaşladı benim sik.
Abimiz ortada. Abimiz ortada arkadaşlar.
Sizlerden arkadaşlar lütfen flash bir beğeni gelsin.
Ya ne bakıyorsun lan gizlice?
Ha geldik.
Adam adam direkt kadın mı? Aa! Hayır ya.
İşte bu. Ne oluyor hemen?
Tamam.
O burada. Burası duvar mı? Ne?
<laughs> Hayır. Yani.
Saymadı saymadı saymadı. O kadar hızlı yapamaz.
Tamam ya tamam. Bir, iki, üç, üç, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Burası kapalı.
<laughs>
Ah!
Aa.
Gibi kardeşim helikopter. Baba. Ah!
Aa. Ne oluyor?
Flash ne olacak?
Bizim süper oy.
Siyah sana şokunu yap. Buraya geldik.
Ben şu anda kahveyi takip ediyorum direkt.
Ah.
Aa! Ay. Uy sonunda.
Ya.
Ağla. Kardeşim helikopter. Pat pat. Arkadaşlar vardı, ben bir kere korktum. O da ilk defa gördüğümdeydi. Daha korktum. Abi sen beni nasıl görüyorsun?
Söylemem. Bir de termometre kullanmıyorum.
Kardeşim helikopter. Kullan lan.
Kullanmayacağım.
Zaten adında gözüküyor. Vardı ben senin adının üstüne geliyor. Kaç geliyor. Geliyor abim. Kardeşim helikopter. Ay ya oğlum ben şansım.
<laughs>
Arkadaşlar. Hadi. Şimdi abi sayıyorum.
Tamam.
Bir. İki.
Saymıyorum ya.
<laughs> Tamam ya.
Saymıyorum.
Bir. iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
Patlıcan. Onu satayım. Korktun lan. Siyahiye geldi az önce.
Saydım ona kadar. Neredesin? Neredesin? Neredesin?
Kardeşim helikopter. Ah.
Kardeşim helikopter. Oğlum ben neredeyim onu bilmiyorum. Hmm.
<laughs>
Aa! Hayır.
Sokak aralarda koşuşturmalar.
Sokak aralarda.
Uy.
Ben de, ben eve gideceğim.
Yani.
Ayı köyüne geri döneceğim. Ben bu enerjiden korkuyorum.
Tamam. Ana. Aa bak o sağda ben.
Var ya çok.
Çok eğlenceli.
Yani geldim.
Arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik. Arkadaşlar bu videoda çok eğlendik. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Abi gel. Bir önce sarılalım. Bak beleş veriliyorlar.
Ben sarıldım sana.
Şimdi sana. Şimdi çak.
Saniye.
Çak. Uy. Arkadaşlar. Nerede bu? Ha nerede? Arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın.